Selamlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Beğenmezseniz de beğenmediğinizi yazıp ne için beğenmediğinizi söylerseniz mutlu olurum. Dur ben nereden giriyorum? Şuradan. Şeylerden biraz level alalım. Görevlerden. Bedensel mi zihinsel mi? Bedensel. Savaşın hızlı savaşma eğitimi ve mağaranın böylece gelişmiş. 5 ve üstümüz. Tamam. Kaç level olduk? Başka kim çağırıyor bizi? Bir tane daha var. 6 level. Ne yapacağımı öğrenmeye çalışacağım önce bir. Satıcı da benden bir şey istiyor. Bir tanem silah satıcısını özledim. Silah satıcısını. Ben altında şarkı söylemiyorum. Tamam. Değilsen benim için bir iyilik yapar mısın? Kırmızı iksiri doldurmak için yanımla ilgilenmem gerekiyor ve bana boş bir şey getirsen seni ödüllendireceğim. Tamam. Başka yanıp sönen. Şurada da bir şey var. Oradaki neyse. <clears throat> Dur bakayım ne görevler çıktı. Günlük görev yok, şey yok. Genç kahramanlar için silah zamanı silahlar. Genç kahramanlar en cesur savaşçı olarak nam saldın. Ama hala tecrübe ve güce ihtiyacın var. Ejderha tanrısı bu krallığın umudu olarak seni koruyup koruyacak ve sana maceralarda belli bir süre kullandığın güçlü bir silah sunacak. Tamam. Hem saldırı değeri 62-64. Saldırı hızı %26. Kritik vuruş şansı 5. Saldırı değeri %20. Ork kasabı. Tamam. Uniel'in öğrencisi biyolog canı seni arıyor. Lütfen kendisini bul ve nasıl yardım olur? Tamam.
Tamam, bunu öldürürüm. Yeni bir koku. Silah satışına git ve artık neden satıcı bayanın penceresinden şarkı söylemediğini sor. Yeni bir koku. Satıcının kırmızı iksirler için çömlekçi Yonah'tan boş bir şişe ihtiyacın var. Tamam. Son görevine hoş buldum. Tamam. Satıcıya gidelim bir. Şunu şöyle koysam şöyle. Doğru, artık pencere altında şarkı söylemiyorum çünkü of. Onda konuşmaya çoktan ne? Konuşmaya çok tanımıyorum ama tiksindirici olmaya başladı, sürekli yıkanıyorum. Bitmiyor. Ben de muhabbet kuşumu kendimden geçecek istiyorum. Ne de olsa görünüş onun için önemli. Bir koku üretmeye gerçekten ihtiyacın var. Şimdi kokunun kurtulmanın yolunu bul. Tamam. Leylak mı? Tamam, beni başka arayan kimdi, onlara da gideyim. Görev şeyini de şöyle koy. Ne tarafa doğru gitmem gerekiyor? Şöyle. Oyunu unuttum ya. Yıllar oldu. Yonah'a gidelim. Yonah da bir görev verecek kesin. Seni satıcı mı gönderdi? Boş şişem var ama sana bedavaya vermem. Şifalı tohum. Ben astım hastasıyım dediğim gibi. Şeftalimiş. Şifalı ne ya? Şeftali tohumu benim rahatsızlığıma iyi geliyor. Eğer bana onlardan getirsen sana şişe veririm. Köyün dışındaki yaban domuzlarından bulabilirsin. Kısa zaman önce çiftçiler şifalı tohumları ektiler ve domuzlar ekinleri kazıp yediler. Tamam.
Nerede? Şu köyün dışında mı? Köyün içindekine gideyim. Ondan sonra köyün dışındakine gideyim. Şuradan üstte bir adam vardı, o mu? O değil. Üstteki tamam. Zaman geçiyor mu? Geçiyor herhalde. Seviyeye ulaştığın için mektup aldın. Şehir bekçisine git ve yeni görevini al. Tutmayı beceremiyorsun sana. Bana sadece şanslı olduğun için çık ve 9 yaban köpeği öldür. Tamam. Şu taraftan gideceğim. Köyün içinde kime gitmem istiyor oyun? Köy gardiyanına git. Sana 20 200 yank versem kırmızı iksir alıp alabilir misin? Tamam. Şeye git. Tamamen görevler. Hmm.
Teşekkür ederim bana kırmızı kızı getirdiğin için. O zaman burayı yalnız bırakmama gerek yok. İstiyor musun? Ben yalnızca köy gardiyanında değilim. Benden sana yardımcı olacak bilgiler de alabilirsin. Bir faydalı bilgiler anons ediyorum. Ama ihtiyaç olan diyorum. Ama aslında loncalar benim vazifem. Lonca ile ilgili bir işin olursa bana gel. Tamam. Öğretmenlere seni arıyor. Ben lazım. Tamam. Şimdi köyün dışındaki şeye gidebiliyoruz. Gidelim. Hiç kesmeyeceğim. Hani böyle aralık koymayacağım. Hani böyle şey yapayım işte ara vereyim. Oraya gidince göstereyim gibi. Çünkü Metin 2 nasıl oynanıyorsa öyle oynayacağım. Ya biliyorsunuz benim çoğu videom zaten öyledir. Artı 9, artı 0'mış ya. 9 sandım ben de. Ya ne bileyim heyecan yaptım. Yaban köpeği aç yaban köpeği. Köpekleri öldüreyim ya. Yaban köpeği. Uy. Bunları da öldür. O görevi tamamladık. Yaban köpeklerini bul bul öldür.
4 tane kaldı. 3 tane kaldı. 2 tane. Baş... Heh. Tamam, dönerim bir ara. Önce şu şeye gideyim. Neyse, dışarıdaki görev. Aç yaban domuzunu mu öldüreceğiz ya bir de? 10 level olunca tüm skill'leri vereceğim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir şey geldi mi? Gelmedi. Tamam, gideceğim dur. Yeni koku. Mavi kurt mu? Hadi oğlum. Öl lan. Şu göreve gideyim de. Nerede ki? Hah.
Demek bu krallıkta tüm bitkileri incelemekteyim. Öyle görünüyor ki bütün bunları tek başıma yapamayacağım. Yani biliyorum yapabilirim. Ama ben sadece keşif. Ne? Kaşifim. İçin gereken güç ve cesarete sahip değilim. Tamam. Geliyorum. Bu bitkiyle birkaç deney yapmam gerekiyor. Bir tane olmak üzere toplamda 5 adet şeftali çiçeği getirebilir misin? Okey. Çiçeklerini dair duruyor. Kendine her seferinde bir şeftali bitkisi götürür. Daire aç alfa kurtlardan bulabilirsin. Aç. Ohohoho. Silahın etkisini görüyor musun? Aç alfa kurta. Bir saniye. <clears throat> Onları da geliştireceğim. Şunları da vereceğim. Yaban domuzu öldüreceğiz. Aç maç değil, direkt yaban. Şunlar değil mi?
Tek atıyor lan. Üf. Bunların diğer dostları nerede? Şeftali çiçeği. Tamam. Şeftali çiçeği. 3 tane daha tamam. Şeftali çiçeği. Tabii ki. Ay. Ne verdi? Yeni bir kılıç mı? Diğerinden zerre farkı yok mu? Varmış, iyi. Domuz öldüreceğim. Domuz. Domuz, domuz. Bu görev bitti. Şeftali tohumunun yaban domuzlarından. 3 tane yaban köpek öldürdün. Tamam. Şeftali tohumu başka. Önce bir yaban domuzu bulayım da. Yonaha geri dön. Tamam. Aç kurt.
Şu, bu sağlam vuruyor lan. Torna gibi bir mum. Tamam. Şimdi satıcıya da gideyim. Oo, bir sürü görev açıldı. Ne görevi çıktı? 10 levele kadar şu şeyleri geliştirmeyeceğim. 10 levelden sonra pıt pıt geliştireceğim. Cennet lütfen bana yardım et. Bu karanlıkta tüm bitkileri araştırmak yapmamız gereken var. Benim bitkileri toplamak için çıkıp gezecek vaktim. Ne istiyorsun gene? Can çiçeğiyle. Can çiçeği. Neyden topluyoruz? Aç alfa mavi kurtlardan. Alfa mavi kurt. Bunlardan gelmiyordur herhalde. Aha. Aç alfa mavi kurt. İtiraf edeyim, oyunu özlemişim. Tekrar tekrar bunu itiraf edeceğim.
Şunları bilerek öldürüyorum. Çatır çatır level alıyorum lan. Şuna kaç tane daha? Bir daha çan çiçeği. Sürekli evet hatırladım şimdi. Bu sürekli şey istiyordu bir şeyler. Alfa mavi kurt. Tamam bunun işini yapayım basayım gideyim şimdi. Bitireyim birazdan da görev şey. Hatta bu görevi biyolog görevini yapayım bitireyim. 14 gün 22 saat 36 dakika diyor. Bakayım şu an üstümde değil, 36 dakika olacak mı? 3 adet daha. Görüntü olarak bu çok küçük duruyor oyunda ya. Şeyin Metin 2'nin en böyle hoşuma gitmeyen yanı buydu. Ve minnacık durması. Artı 3. İyi, artı 4 artı 1. Artı 0 da olsa. Şimdi şeye gittik köye. Aç kurt öldür. Alfa kurt. Aç kurtlar neredeydi ya? Aç kurtlar şunlar.
Aç kurt, aç kurt. Aç kurt arıyorum da. Şimdi gidip şuraya gideyim bitireyim. Bu da böyle bitmiş olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.